Mutfağıma hoş geldiniz. Ben Sevilay. Bugün sizlere vişneli limonata yapacağım. Yazın dipfrize koyduğum dondurulmuş vişne ile yapacağım. Ama mevsimi geldiğinde taze vişne ile de yapılabilir. O zaman vişneli limonatamızın yapımına geçelim. Vişneli limonata için gerekli malzemeler: bir su bardağı dondurulmuş vişne, bir su bardağı toz şeker, üç adet limon, iki litre su. Limonların kabuklarını rendelemek limonataya daha güzel bir tat veriyor. Daha yoğun hissediyorsunuz limon tadını. Tabii çok abartmayın. Beyazlarına kadar gelmesin. Böyle hafifçe kabuğunu rendeliyorum. Yani şu kadar yeterli. Çok fazla şu kısımlarını falan, baş kısımlarını falan rendelemeyin. O zaman çok acı olur. Böyle bütün halde şöyle kenara koyayım. Sonra onların hepsini zaten içine atacağım. Limonların kabuklarını hafifçe rendeledim. Şöyle rendemi temizliyorum. Bir bardak toz şeker koymuştum ama bir bardak az geliyor. Zaten vişne ekşi, limon da ekşi. Şöyle bir iki çorba kaşığı kadar daha limonların üzerine toz şeker ekliyorum. Sonra böyle elimle ezerek limonun aromasını çıkarıyorum. Şekerle güzelce ovuyorum. Suyunu çıkartıyorum limonun. Limonlarımı şekerle birlikte güzelce ovdum, suyunu çıkardım. Mis gibi koktu limonum. Sulu böyle güzel limonlar tercih ederseniz çok daha güzel olur. Şimdi içine şekerli vişneli karışımımı döküyorum. Şimdi dibinde kaldığını sonra daha sonra suyla beraber temizleyeceğim. Ziyan etmeyeceğim dibine. Şöyle elimi temizledikten sonra suyumu dökeceğim üzerine hemen. Şöyle dibinde kalan suyla rondonun dibinde kalan vişneleri de şöyle güzelce temizliyorum. Şimdi karıştıracağım. Bu şekilde bekleteceğim. Bir dolapta bekletebilirsiniz. Bir gece böyle beklerse çok daha güzel oluyor. Ama bir geceye de gerek yok. Yani bir otuz dakika, yirmi dakika beklerse yine güzel bir sonuç elde ediyoruz. Çok da güzel bir limonata oluyor. Bir gece beklemenize illa gerek yok ama beklerse daha rengi güzel oturuyor. Ben şimdi bir yarım saat buzdolabında Bekleteceğim. otuz dakika kadar beklettiğim limonatamı şimdi süzeceğim. Böyle bir kek kalıbı kullanacağım. Ağzı sürahi şeklinde olduğu için boşaltacağım kaba çok kolay bir şekilde dökebiliyorum limonatamı. Üzerine tel süzgeç yerleştiriyorum. Şimdi limonatamı tel süzgecimin üzerine döküyorum. Gördüğünüz gibi bütün çekirdekleri üzerinde kalıyor. Şu şekilde döküyorum. Limonları da döküyorum içine. Ezerek aromalarını daha güzel bir şekilde verecekler. Hepsini döküyorum. Şöyle bu şekilde güzelce sıkıyorum. Tek tek. Şimdi karıştırıyorum. Posasını eziyorum şöyle. Tamamen süzülene kadar karıştırıyorum. Şöyle tel süzgeci artık kaldırabilirim. Gördüğünüz gibi rengi şahane oluyor. Tamamen ezdim. Bu kadar yeterli. Zaten bütün lezzetini veriyor. Şimdi artık limonatamı sürahime koyabilirim. Ve vişneli limonatam hazır. Bugün sizlere vişneli limonata tarifi verdim. Benim vazgeçilmez içeceklerimden birisi. Mutlaka siz de deneyin. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.